O leş gibi çamaşırları makineye atmaya kalktı deli. Gülben, iyice yıkıyorsun değil mi? Çamaşır suyunu boca et, ha?
Abla kirlendi mi?
Kirlenmiştir, değiştir şunu. Ah, ha. Dökme, dökme. Tamam. Kim ki o? Üf, tam da zamanında. Al şunu. Bir şeye dokunma da. Gülben, ben gelmeden hiçbir şey yapma, bekle.
Tamam.
Buyurun.
Merhaba, Han Bey yok muydu?
Yok. Ne vardı bana söyleyin.
Yok, ben daha sonra gelirim.
Yok yok söyleyin, bu sefer derdiniz ne?
Bakın Safiye Hanım, geçer diye bekledik. Ama yok, evde durulmuyor kokudan. Bütün apartmana yayıldı. Lağımdansa yaptırmamız lazım. Kaç defa söyledik. Parası neyse biz verelim. Yeter ki bitsin şu koku. Çok rica ediyorum.
Para mara istemez.
Polise gidelim diyor eşim. Zorla tutuyorum vallahi. Kesin ceset saklıyor bunlar diyor.
Kafayı yemiş o. Zaten 3 kuruşa oturuyorsunuz. Beğenmiyorsanız çıkar gidersiniz efendim.
Şu üslubunuza bir bakın. Halbuki kardeşiniz ne kadar beyefendi.
Size ne be? Aa, derhal çıkın evimden. Çıkmazsanız ben çıkarmasını bilirim size, hadi.
1, 2, 3, 4.
Safiye sen mi geldin?
Evet anne.
Neredesin uğursuz? Safiye? Safiye bu kapı niye kilitli? Safiye aç dedim sana şunu. Sen gizli gizli ne atlar çeviriyorsun burada? Bunları mı yiyorsun sen ha?
Hayır, sadece
Bir de eve mi sokuyorsun bu pis şeyleri? Bu ne bu? Ha? Bu kızlara mı benzeyeceksin?
Hayır anne.
Bu kızlar gibi mi olacaksın ha?
Hayır anne, yalvarırım.
Bunlar gibi mi olacaksın ha?
Anne lütfen, hayır.
Bunlar gibi mi olacaksın Safiye ha?
Anne lütfen, sana yalvarırım.
Oturma oraya! Oturma! Onlar gibi mi olacaksın Safiye ha? Edepsiz mi olacaksın sen benim başıma? Sokak kızı mı olacaksın?
Böyle mi öğrettim ben sana? Safiye bak, böyle şeyler yaparsın. Anne, yemin ediyorum bak, gebertirim seni bak Safiye. Elimde kalırsın Safiye. Bana bak, sakın o kızlara benzeyeyim deme. Bak Safiye, O kızlar gibi olmayacaksın sen, tamam mı?
Anne lütfen.
Onlar gibi olmayacaksın.
Anne, hayır,
Öyle edepsiz olmayacaksın. Sen benim kızımsın, tamam mı? Öyle edepsizlik falan yapamazsın sen. Onlar gibi olmayacaksın Safiye, onlardan olmayacaksın sen. Onlar gibi olamazsın sen.
Olmayacağım anne, hayır.